yirmi iki yılda A K P, düşünün yirmi bir yıl diyelim, otuz iki defa orman yasasında değişiklik yapmış. Yani neredeyse orman yasası yılda birkaç defa değişir hale gelmiş. Yani bu soruyu sormak gerekmiyor mu? Niye orman kanununda bu kadar sık sık değişiklik yapılıyor? İşte ormanlar yakılıyor. Yani bazen doğal olarak da yanıyor ama o yakılan ormanların birilerine peşkeş çekilmesi gerekiyor. Haydi o zaman meclisten bir yasa geçirelim. Haydi meşrulaştıralım. Ruhsatını da verelim. Orayı da ranta açalım. Orman düşmanı, yeşil düşmanı, akarsu, nehir düşmanı, dağ düşmanı, direnenin düşmanı, Kürdün düşmanı, kadının düşmanı, Alevinin düşmanı, kültürün düşmanı. İki kelime insanlar ana dilinde konuşunca ona düşman bir iktidarla ve onun gibi düşünen pervasız, dünyanın hiçbir yerindeki sermaye benzemeyen bir sermayeyle mücadele ediyoruz. İşimiz zor ama Türkiye'nin yüzde sekseni biraz önce söylediğimiz konularda bizim gibi düşünüyor. Tek bir eksikliğimiz var, onları örgütlemek, bir araya gelmek. Bu vahşi sermaye, saraya, savaşa çalışan eko kırımcı iktidar karşısında güçlü bir zemin örememe gibi temel bir sorunumuz var. Bu sorunumuzu aşabilirsek inşallah bu bahsettiğimiz sorunları da ortadan kaldırabiliriz. Şimdi bu da ilk defa söylüyorum, yani kulis bilgileri, bu maden şirketleri için yeni bir yasa teklifi hazırlığı içerisindedirler. Maden şirketlerine bu yetmiyor. Daha kolay ulaşmak, daha kolay ruhsat almak, daha fazla rant elde etmek için iktidara sürekli yasa teklifi vermeye çalışıyorlar. İstiyorlar ki önlerinde hiçbir idari engel kalmasın. Zaten kalanları bir biçimiyle aşıyorlar, engel yok ama onu da ortadan kaldırmak istiyorlar. Şimdiden sesleniyoruz hükümete. Bunca yaptıklarınızın daha hesabını vermediniz. Bunların hesabını vereceksiniz. Yerinizde durun. Bundan sonrasında da daha fazla doğamızı, nehirlerimizi katledecek, yok edecek, rantın, sermayenin geleceğini düşünecek yasa tasarılarını getirmeyin. İktidar madenciliğe kamu yararı kılıfını giydirmek istiyor. Kamu yararı A K P iktidarıyla birlikte değişti. Yani toplumun yararına olana kamu yararı geçmişte deniliyordu, öyle değil mi? Hepiniz bizden daha iyi bunu biliyorsunuz. Toplumun geleceğine, çocuklarımızın geleceğine katkı sunacak şeylere kamu yararı deniliyordu. Şimdi maden şirketlerinin çıkarına kamu yararı kılıfını uydurmaya çalışıyorlar. Bunun için uyanık olmak lazım. Buna karşı çıkmak lazım. Öyle yapmak istiyorlar ki yani ruhsat vermeyi e, kolaylaştıracak bir yol, yöntem bulmak istiyorlar. Ya buradan Erdoğan'a sesleniyorum.
Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı bence Murat Kurum'dan al. Zaten bir şey yaptığı yok. Bir şey yaptığını da duymadık en azından. Çevreyle ilgili, şehircilikle ilgili bir şey duymadık. Bari onu da al, bu Cengiz, Mehmet Cengiz'e ver. Aradaki aracılar da kalksın. Rahat rahat kendisi kendisine ruhsat alsın, ruhsatını imzalasın. Biz de kurtulalım, siz de kurtulalım. Bu bürokrasi de ortadan kalksın. Değerli arkadaşlar, şimdi utanmadan biraz önce halkımızın feryat figanını duyduk. Diyorlar ki biz ÇED raporu alıyoruz. ÇED raporları da aynı TÜİK'in sonuçları gibidir. Ha. TÜİK sonuçları neyse o ÇED raporları da odur. ÇED raporlarını hazırlayanlar bağımsız, siz daha iyi bilirsiniz buradaki arkadaşlarımız, bağımsız kurum ve kuruluşlar değil. Bu ruhsatı alacak firmalarla ortak çalışan ya da onlardan biraz rant elde edecek özel şirketlerden aldıkları rapora ÇED raporları diyorlar. Hatta bazen öyle pervasız olabiliyorlar ki kimi yerlerde ÇED raporuna da gerek yok diyorlar. Yani bir biçimiyle sadece geleceğimize değil, demokrasimize değil, dilimize, kültürümüze, inancımıza değil, doğamıza da müthiş bir el koyma, göz koyma, orayı ranta peşkeş açma gibi bir durum var. Şimdi asıl trajikomik olan bu TOBB, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin e, meclis, Madencilik Meclis Başkanı varmış. Bak nasıl örgütleniyorlar. E, İbrahim Halil Kırşan ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki çevresel etki değerlendirme, yani ÇED raporları için diyor, sürecinde de birçok kurumdan görüş alınıyor ve süre uzuyor. Tek elden bir sistem geliştirilmeli. Yani benim dediğimi söylüyorum. Mehmet Cengiz'i getirin, Çevre Şehircilik Bakanı yapın. Onun önündeki idari engelleri de kaldırın. Mehmet Cengiz'e gidip ruhsatımızı alalım. Askeri, polisi, kolluğu da getirin, köylülerle, emekçilerle, çiftçilerle aramıza koyun. Güzel güzel rantımızı alalım. Daha sonra onlara büyük bir enkaz bırakıp işte işimize gücümüze gidelim diyor. Sadece onunla da yetinmiyor bizim bu e, şey genel Kırşan diyor, maden arama faaliyetlerini de kamu yararı yapılan bir faaliyet olarak değerlendirelim. Allah aşkına sermaye rant elde edecek, tahrip edecek, enkaz bırakacak, adına da kamu yararı diyecekmişiz. E vallahi bir de onları yani artık dokunulmaz kılalım. Milletvekillerine ya da başka e, insanlara tanınan bence dokunulmazlığı onlara da tanıyalım. Sermayelerini ebedi koruyacak yasalar kıralım. Nerede bireyin Rantı kamu yararı olmuş. Yani işte böylesine bir iktidarla karşı karşıya. İktidar bu olursa TOBB'un madencilikle ilgili meclis başkanının söylemleri de bu olur. Değerli arkadaşlar, zor bir süreçte karşı karşıyayız. Yani bunlar diyorlar ki işimizi uzatmayın, kısa yoldan, kısa süreden halledin, biz rantımıza bakalım diyorlar. Şimdi Balıkesir'e gelince gerçekten artık anlatmaya gerek yok. Madra Dağı bölgesi, yine Kaz Dağları, dört bir bütün ilçeleri aynı durumdadır. Bütün köyleri aynı durumdadır. Biraz önce Süheyla Doğan hocamızın burada dile getirdiği çok değerli, çok kıymetli e, düşünceleri vardı. Ayrıca toplumu örgütlemek için böylesine fedakarca kendisini ortaya koyan, direnen, işte bu büyük büyük şirketlere, onların hukuk kurumlarına, bu iktidarın eko kırımcı anlayışına karşı bu bölgede insanımızı örgütleyen Süheyla Doğan arkadaşımızı ve onun gibi yine buradaki aktivistleri, direnenleri de bir kez daha burada selamlıyorum, teşekkürlerimi sunuyorum, başarılar diliyorum. Onlarla birlikte olacağımızı belirtmek istiyorum. Şimdi burayı gözlerine kestirmişler. İzmir'i dünyanın çöp merkezi haline getirdiler. O Ali Ağa bölgesi bilirsiniz, hem nükleer atıkların hem dünyada hiçbir yerde parçalanmayan gemiler Bangladeş, Pakistan, Hindistan, Türkiye'ye geliyor. Türkiye ilk dörtte ama kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Orası nükleer atık, çöplerin ayrıştırıldığı, işte çevrenin, doğanın kirletildiği bir alan haline geldi. O yetmiyor, şimdi sıra Balıkesir'de. Balıkesir'i de tamamen madene, sermayeye açmaya çalışıyorlar. Bakın yüz elli beş şirket Balıkesir bölgesinde ruhsat almış, iki yüz yetmiş dokuz ruhsat. Bazı şirketler Limak gibi Siirt'te de var. İşte Kürt coğrafyasını da tarif eden bir şirkettir. yüz elli beş şirkete iki yüz yetmiş dokuz ruhsat. iki yüz yetmiş dokuz ruhsat ne demek biliyor musunuz? iki yüz yetmiş dokuz alanın biraz önce videoda da gösterildiği gibi tahrip edilmesi, yok edilmesi, canlıdan arındırılması, köylünün, çiftçinin aşına ekmeğine el koyulması demektir. Bir kadın arkadaş ne güzel söyledi ya, biz hayvancılık yaparız, tarım yaparız, biz başka bir şey bilmeyiz. Buraları enkaz haline getiriyorsunuz, insansızlaştırmaya çalışıyorsunuz. Biz Balıkesir merkezine indiğimiz zaman çöp mü karıştıralım diyor. Ne yapsın gerçekten? Hayvancılıkla, tarımla, meyve sebzeyle uğraşan bir ailemiz nereye gitsin, ne yapsın? İşte bu kimsenin umurunda değil, iktidarın hiç umurunda değil. E o zaman bu iktidar da bizim umurumuzda olmasın. Umurumuzda olmayan, bu başımıza bela olan, bu Türkiye'yi uçuruma, yıkımın eşiğine getiren bu iktidardan kurtulalım.
İl başkanımız Songül eş başkan söyledi. Yani ekoloji mücadelesini, demokrasi mücadelesinden, özgürlük mücadelesinden, adalet mücadelesinden bağımsız göremeyiz. Bu iktidar kaldığı müddetçe bizim kendi cephemizden çok önemli örgütlenmeler, emekler, çabalar içerisinde olabiliriz ama tek başımıza bir arada, birlikte vermediğimiz bir mücadelenin bir anlamı, bir önemi kalmıyor. Karşımızda usta bu konuda gerçekten yol ve yöntemleriyle dünyayı şaşırtacak, baskı politikalarıyla gerçekten Mussolini'ye bilmem kimlere taş çıkaracak bir sistemle, bir akılla karşı karşıyayız. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bütün ilçeler Balıkesir'de aynı durumda. Kaz Dağları resmen altın madenciliğinin merkezi haline getirilmiş. Birkaç tane yabancı firma var. Yerli var, yabancı yerde fark etmez. Buradaki amaç ranttır. Bu firmalar o kadar pervasız ki tam işte o kapitalist sistemi, onun neoliberal politikalarını tanımlarken söylüyorduk ya, en az maliyette, en düşük maliyette, en yüksek, en maksimum rantı elde etme, yani suyunu çıkarma diyorlar ya. Hani bazen ne bileyim yani dünyanın başka yerlerinde sermayenin tamam böyle midir? Böylesine çalışıyor. Dolayısıyla bu Kaz Dağları'ndaki altın madenciliği kesinlikle orta vadede, orta vadede burada doğayı, yaşamı bitirecek, nefes almasını engelleyecek, bizim sağlığımızı, geleceğimizi etkileyecek bir noktada duruyor. Tahrip ediyorlar, zehir saçıyorlar, yüksek kar elde etmek için büyük enkazlar bırakıyorlar. Sonra çekip gidiyorlar. Bakın bir işçi, bir ara bir maden ocağındaki işçi şey diyordu, diyor yerin altında çalışan biz, üreten biz, emek veren biz, sefasını süren işte sermaye. Şimdi doğa bizim, tarla bizim. Belki atalarımız, dedelerimiz yüz yıllardır o topraklarda yaşıyor, geçimini sağlıyor. Bir anda Ankara'da işte bir merkezden hiç tanımadığımız bir tane rantçı firmaya ruhsat veriliyor. Geliyor burayı bilmem suyunun önünü kesip H E S yapacağım, J E S yapacağım, G E S yapacağım, maden arayacağım diyor ve devlet zoruyla birlikte yapıyor da kimi yerlerde direnerek engelledik ama işte değerli arkadaşlar, bizim olan, geleceğimiz olan, geçimimiz olan, ekmeğimiz olan, aşımız olan, nefes aldığımız bu coğrafyayı bunlardan korumak gibi bir sorumluluğumuz var. Birikimli olmamız, bilinçli olmamız, duyarlı olmamız tek başına yetmiyor. Bir araya getirmek, birlikte Cudi'de yanan ağaçla Kaz Dağı'ndaki maden için kesilen ağacı eş görmek, eşit görmek.
Gabar'da kesilen ormanla Madra Dağları'nda kesilen ormanı ve ağacı kardeş gören, oraya da itiraz eden, buraya da itiraz eden, itirazını sermaye ve sisteme karşı güçlü bir şekilde söyleyen bir mantıkla, bir şeyle biz bunları önleyebiliriz. Bu Kaz Dağları ve Madra bölgesinde bir direniş de var. Biz de takip ediyoruz. Emin olun gıptayla da sizlere bakıyoruz. Bu direniş büyümelidir. Bu direniş için bize düşen bütün görev ve sorumlulukları yerine getireceğimizi belirtmek istiyorum. Bu kıymetli direnişi veren arkadaşları tekrar selamlıyorum. Çok kolay değil. Yani buralarda işte direnmek, durmak, bu büyük firmalar karşısında ruhsatlarını iptal ettirmeye çalışmak ya da işte daha uygun koşullarda eğer önlenemiyorsa e, rant elde etmesi için mücadele etmek kıymetlidir. Emin olun sizin vermiş olduğunuz direniş olmasaydı Erzincan İliç'te yaşanan felaketlerin çoğu burada fazlasıyla yaşanabilirdi. Belki de e, direnmesek yaşanabilir. Onun için kıymetli, değerli bir mücadele yürütüyorsunuz. İzliyoruz, birlikteyiz. Emin olun yaptığınız her şeyi yakinen takip ediyoruz. Elimizden geldik, geldiğince katkı sunuyoruz. Önümüzdeki günlerde de daha fazla bu ekmek adalet buluşmaları çerçevesinde sizlerle birlikte olacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Şırnak'ta, Siirt'teki ormanla, ağaçla, Kaz Dağları'ndaki, Akbelen'deki, Hopa'daki nehri kardeşleştiren, birlikte bir duyarlılık ortaya çıkarmak gibi siyasetin bir sorumluluğu var. Siyaset emekler mitingi yapıp haydi eyvallah deyip New York'a gidip rüşvetle yapılan bir konuk evinde konaklamak değil. Siyaset başka bir şeydir. Siyasetin ilkeleri var. Siyasetin ilkesinde sermayenin sınırsız rantına, pervasız rantına karşı durmak var. New York'ta o binayı yapan iktidarla burada burayı Limak'a, sermaye holdinglere, şirketlere açan akıl aynıdır, değişmiyor yani. Yurt dışına çıkınca bu iktidar gerçekliği değişmiyor, aynı iktidardır. Yurt dışında övdüğümüz, lehine konuştuğumuz iktidarı burada eleştirirsek kimse bize inanmaz. İnsanların umutlarını boşa çıkarmış oluruz. Yerel seçimlerde kazanmış olduğumuz o havayı kaybederiz, sönümlendiririz. İktidar iktidardır. Moskova'da da olsak, Berlin'de de olsak, Hewler'de, Süleymaniye'de de olsak bu iktidar gerçekliği değişmez. Orada olmamız iktidar gerçekliğini değiştirmez. Onun için buna karşı durmak gibi bir sorunumuz var. Eminim çok uzatmayacağım. Bu salon Bu işleri benden çok iyi biliyor. Kirli bir oyun sahneleniyor ve bu kirin, bu kirliliğin farkındayız. Bize düşen mücadeleyi büyütmek, yakınmak değil. Ee, yakınırsak bir biçimiyle hallediyorlar. Birlikte durmak. Bizler bunları yaşadık, geçmişten beri yaşadık. Yani önce canımıza kıydılar, hala kıymaya devam ediyorlar. Şimdi buralardaki o doğayı, doğa kıyımını artık sürekli Kürt illerinden buraya her şey ihraç edilirdi. Bu doğa kırım buradan oraya ihraç ediliyor. Bu sefer tersten başladılar. Doğamıza kastedenler karşısında daha güçlü olmalıyız. Bu işi bilenler susmamalı, durmamalı. Bu kirliliğin farkında olanlar örgütlemeli, anlatmalı. Biraz önce Burhaniye'deki kaldığımız yerdeki sahili gördüm. İnsanlar girmekten çekiniyor. Yani bütün atıklar oraya akıyor. Bilenler büyük bir sorumluluk altındadır. Ya bilmeyecektik ya da öğrendiysek, bildiysek bunun gereklerini, sorumluluğunu yerine getirmek lazım. En büyük acıyı, en büyük yükü, en büyük bedeli bilenler veriyor. Onun için bu salon bilenlerle dolu, iyi bilenlerle, doğru bilenlerle dolu. Bu kırım karşısında sadece durmak değil, bunun farkında olmayanları uyarmak, karşı zemine çekmek, karşı zemini büyütmek gibi bir sorumluluğumuz olduğunu belirtmek istiyorum. Savaş sadece top tüfek değil arkadaşlar. Ağaç kırımı da bir kıyım değil mi? Bir savaş değil mi? Kaz Dağları'nın madenciliğe açılması ya oksijen aldığımız nefes borularımızın e, madenciliğe açılması bir savaş değil mi? Bu, buradaki o çiftçi arkadaşlarımızın, o kadın yoldaşlarımızın dile getirmiş oldukları, yaşadıkları sorunlar bir savaş değil mi? Dolayısıyla savaş açmışlar. Bu savaşa karşı güçlü olmak lazım, güçlü durmak lazım. Diyarbakır'da en son Reşit e, yoldaşımıza yapılan saldırının benzeri yakın zamanda Diyarbakır'da yaptı, yapıldı. Kulp'un Arket'in köyü var. Orada da topluma rağmen zaten hangisi bizim onayımız alınarak yapılıyor ki? Gittiler bir maden şirketine verdiler. Maden şirketi geldi. Bir de nasıl bir şey oluyorsa yani başka yerlerde kolluk bulamıyorlar. Kadınlar katledilirken kolluk yok, güvenlik yok. Narin bir ayı geçti ortada yok. Küçük bir yer. Devletin örgütlü olduğu bir merkezdir. Ama Kulp Arket'in köyünde bir bakıyoruz maşallah kamera, kolluk, polis, jandarma herkes orada.
Ya mesele sermayenin rantı olunca devletin bütün kolluğu, güvenlik gücü, yer yer yargısı oradadır. Ama mesele kadın, çocuklar, istismar, işte ölüm, itim, yolsuzluk, hırsızlık olunca maalesef yargısını, kolluğunu, bilmem kimini bir türlü bulamıyoruz. Neredeler bilmiyorum. Yani bu iktidarın aslında ne oldu? Bu fotoğraflarla çok net bir şekilde ortaya çıkar. Oradaki Reşit'i katledenler gibi kulptakiler de silah çektiler. Çünkü orada yapınca burada niye yapmasın? Arkasında bir iktidar gücü var. Kim bilir belki de işte ağır tahrike koyacak Reşit arkadaşımız suçlu gösterilecek. Orada da var. Ekili alan gördükleri her yere şimdi GES yapıyorlar. Ya GES verimli topraklara yapılmaz. Yani uygun bir mekan varsa yapılır ama bunlar hiçbir şeyin öncesini, arkasını, önünü düşünmezler. O anda oradan elde edecekleri rantı düşüyorlar. Değerli arkadaşlar, çok uzatmayacağım, kusura bakmayın. Aslında günün sonuna kadar burada kalmayı düşünüyordum. Ya o kadar hızlı gelişiyor ki işte Orta Doğu'daki son gelişmelerden kaynaklı hem DEM Parti hem D B P milletvekili grubunu topladık. Mecliste açılıyor. Önümüz dönem yeni bir dönem. Hani daha güçlü bir direniş mücadele ortaya koymanın hattını birlikte tartışacağız. Yoksa akşam buradan karayollarıyla ayrılacaktım ama milletvekili toplantımız devam ettiği için belki bir bölümüne yetişirim diye biraz öne almak zorunda kaldık. Ama emin olun sizinle aynı duyguları taşıyorum. Sizin hissettiğiniz her şeyi hissediyorum. Sizin buradaki konuşan arkadaşların söylemiş olduğu her şeye katılıyorum. Çok değerli, çok kıymetli bir duruş içerisindedir. O başörtülü annelerimizin, işte kadın yoldaşlarımızın, arkadaşlarımızın böylesine direnişçi, böylesine toprağına, doğasına sahip çıkması aslında bu kadar kötülükler karşısında bize büyük bir umut veriyor. Bak bu çok önemlidir. Direniş en kırsalda, direniş en işin kenarında durduğunu düşündüğümüz yerlerden geliyor. Demek ki artık mızrak çuvala sığmıyor, halklarımız uyandı, emekçiler uyandı. Tek bir şeyimiz var, onları bir araya toplayıp ortak bir mücadele yürütmektir. DEM Parti bunun için var. Ekmek Adalet buluşmaları bunun için var. Kürdün çığlığıyla Kaz Dağları'ndaki bu kardeşlerimizin, yoldaşlarımızın çığlığını bir araya getirebilirsek daha gür yüksek bir ses çıkaracağımıza inanıyorum. Bu sesin de birçok şeyi, birçok kötülüğü değiştireceğine inanıyorum. Onlar doğanın nefesini kesmek istiyorlar. Onlar Kürdün, Alevi'nin, emekçinin, direnenin, kadının nefesini kesmek istiyorlar. Biz mücadelemizle bu iktidarın zulüm politikalarının nefesini, rantın, sermayenin nefesini keseceğimize olan inançla tek tek hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Başarılar diliyorum konferansa. Emeği geçen Balıkesir İl Örgütümüze, Burhaniye İlçe Örgütümüze, e,